İşte gördüğüm en güzel manzaralardan biri bu. Belki de en güzeli bugün. Şu mantarlara bakın ya. Zamanın en büyük, hatta bu senenin diyelim, en büyük mantarlarından biri. Yaklaşık yirmi santimden büyük. yirmi santimden büyük şurası. Bakın. Ne mantar koklamış bugün ya. Yine yine şurada varlar. Şurada varlar. Bakın bakın. Şimdi gördüm onları. Şöyle yaklaşalım. Yaklaşalım. Yaklaştıkça mantarlar çıkıyorlar karşımıza. Şu beyazlar değil. Şu turuncular. Evet, alalım kanlıcalarımızı. Kanlı canlı kanlıcalar. Bugün sanki voleyi vuracağız yani. O kadar güzel mantarlar çıkmaya başladı. Hiç ummadığım bir yer burası. Tadımlık olarak mantar bulabilir miyim derken gerçekten ummadığım şekilde mantarlar çıkmaya başladı karşıma. Evet, şu mantarlarımız. Şunları alalım. Kanlıcalar. Kanlıcalar şöyle şuraya doğru, asıl manzaraya doğru yaklaşalım. Yaklaşalım, şunları sepetimize koyalım şöyle. İşte manzaramız bu. Manzaramız bu. Şakamız burada. Evet. Şu mantarımızı alalım. Şöyle bakın. Harika mantarlar oluşmuş burada. Harika. Harika. İşte on numara mantarlar. Bakın şu mantara. Böyle böyle bir manzara var mı? Böyle bir manzara var mı? İşte var. İşte tepsi gibi mantarlar. Bakın şu güzelliğe. Evet. Evet. Şöyle mantar var mı ya? Mantar sağlamsa çok iyi. Sağlamsa çok iyi. Evet, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. İşte mantar. İşte mantar. Ne diyeyim, mantar bu. Devasa kanlıca. Ay maşallah. Sepetimin yarısı büyüklüğünde bir mantar şöyle koyduk mu? İşte manzara bu.
Alalım şu mantarları sepetimize. Yani şu kadar büyüyecek mantar. Bu kadar yağışın az olmasına rağmen bugün bulduğum mantarlar süper ya. Hiç beklemiyordum bu kadar mantar. Süperden de öteye. Daha da mantar bulacağımı umut ediyorum. İşte. Manzara bu değil de ne? Böyle devam ederse çok harika mantarlar çıkartacağım. Bugün resmen şımardım ya. Şu manzaraya bakın. Resmen şımardım bugün. Nerede büyüdünüz bu kadar ya? Nerede büyüdünüz? Nerede büyüdün mübarek? Bugün şımardım. Coştum bugün ya. Hiç beklemedim mantarlar. Bugün öylesine. Evet, sağlam görüldüğü gibi sağlam. Değil mi? Devasa mantarlar bugün ya. Devasa. Bugün devasa mantarlar elimde. Yine yanında da var bir tane. Hayret ettim bugün ya. Tam çekim yapmayı bırakıyorum derken mantar çıkıyor karşıma. Bazılarını çekmiyorum tabi.